2, 1. Evet, olabildiğince esne. Yapış. Yapış Mahir, yapış, yapabilirsin hadi. Zorla azıcık kendini. Evet. Şimdi tam yapışıyoruz. 5'e kadar sayacağım yine. Yapış.
Merhaba gençler.
İyice yapış. 1, 2, 3, 4, 5.
Fıstık. Çok tatlısın.
İki ayak birden arkaya. Evet. Bir de yatıyoruz geriye. Bir de kalkıyoruz. Al hemen.
Evet. Deniz Cumhur Başaranlar Hoca kültür fiziği yaptırıyor.
1, yat. 2, kalk.
21 Ocak 2021 Uşak terfi sınavı öncesi.
1, 2, evet, son. 2. Olduğun yerde bacakları açabildiğin kadar aç.
Hayır.
Açabildiğin kadar. Evet. İki sola, iki sağa. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Son. 2, 3, 4. Evet, bir sola yatıyoruz. Yapış.
Biz jüri heyetiyiz.
Evet Mahir, yapış. Evet, 2 sağ.
Bak nereye bak.
Evet, tekrar sola. Sayacağım 5'e kadar. Yapış iyice. Bakıyorum herkese. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi sağa yapış. Sağ. Öbür tarafa. Şuradan bak, ellerinle kavra Mahir. Bacağından bacağından. Kendini daha iyi çekiyorsun o zaman. Ya ben buradan destek alıyorum mesela. Esnemek için. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ortaya. 1, yatalım.
Evet. Tam basıyorsunuz.
Yani düz yatabilen yatsın. Ayak uçlarından yine şu şekilde destek alabilirsiniz.
Ayak ucuna şey.
Ayak bileğinden alabilirsiniz. Nereden tutabiliyorsanız yani. Destek altını sağlayacak neresi varsa. Evet.